İmza için Efkan müdürün masasına bırakırsın bunu. Esra. Esra.
Ne oluyor ya? Ya bir destur de, ne bileyim bir kapı vur ya. Belki özel bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Özel olarak hayata mı küsüyorsun?
Sen niye alıştın benim özelime karışmaya ha?
Ha, şu mesele. Ya sen kocan yüzünden bir aldatmacadaydın. Ben kocanın gerçek yüzünü gösterdim ama yine suçlu ben oldum değil mi?
Her şey seninle alakalı olmak zorunda mı ya? Nasıl bir ego bu? Ben anlamıyorum ki.
Ne egosu be? Koridorda yanımdan geçtin, arkandan seslendim, dönüp yüzüme bile bakmadın.
Öyle mi? Özür dilerim ya, kusura bakma.
Özür mü dilersin kusura bakmayayım? Kavga etmeyecek misin ya da üste çıkmaya çalışmayacak mısın? Esra bak ben korkuyorum.
Böyle bugün böyle. Buyurun müsaitim, girebilirsiniz.
Evet.
Efkan müdürüm sizi toplantı odasında bekliyor.
Tamam Ahmet, sağ ol. Sen git, geliyorum ben. Allah'ım ya.
Evet, Kenan mevzusu ne oldu?
Sana diyor.
Pardon müdürüm, özür dilerim.
Kenan diyorum, var mı gelişme?
Var. Bugün öğleden sonra beni yemeğe davet etti.
Ne?
Pek güzel, o zaman ne duruyorsunuz? Gidin hazırlanın. Yarın sizi gördüğümde de raporunuz hazır olsun, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika müdürüm. Bana ne zaman söyleyecekti?
Sana söylemeyi düşünmüyordum. Müdürüm izin verirseniz bu operasyonu ben...
İzin vermiyorum.
Müdürüm ama adam beni evine yalnız davet etti.
Esra, seni yalnız göndermeyeceğiz.
Müdürüm ben sizin endişenizi anlıyorum ama yani...
Anlamıyorsun. Anlasan bunu 100. kez konuşuyor olmazdık. Ben sizden Zerrin Hakan rolü yapmanızı istemiyorum. Zerrin'le Hakan olmanızı istiyorum. Siz birbirine aşkla bağlı karı kocasınız.
Merak etmeyin müdürüm, o iş bende.
Bakın müdürüm ben size bir açıklamamı yapayım. Sizin de aklınıza yatacak çünkü.
Lafla oyalamayın beni. Aranızda bir sorun varsa sizi ilgilendirir. Ha çözemiyorsanız beni ilgilendirir.
Müdürüm benim kimseyle sorunum yok.
Özel hayatınızda isterseniz birbirinizi gırtlaklayın. Ama görevdeyken birbirinize maraza çıkardığınızı duymak istemiyorum.
Emredersiniz aşkım, o zaman biz artık hazırlanalım da adamı bekletmeyelim he.
Bak mesela. Aferin.
Kaçta alayım seni?
Ne bileyim hazır olunca ararsın.
Esra Hanım size helalinden 4 saat veriyorum. Geçen seferkinden daha güzel olmazsanız gelmeyin.
Çıkarken ararsın.
Allah'ım ne şanslı kadınsın ya. Keşke benim de benim gibi bir ortağım olsa.
Görüşürüz.
Ne oldu senin kafana taş mı düştü? Neredeyse bana hak vereceksin. Hayırdır inşallah.